Koronavirüs başlığına geçelim. E, aşılamada Kastamonu yüzde seksen virgül biri, yüzde sekseni geçti. Bugün itibariyle yüzde seksen virgül bir olarak karşımıza duruyor. Tabii yeni e, veri açıklanmadı bugün itibariyle. Dün akşamki veri itibariyle yüzde seksen virgül bir Kastamonu. Ee, uzun süredir aşılamanın yavaşlığından söz ediyoruz. Aşılamada Kastamonu'da bir yavaşlama söz konusu diyoruz. Ee, bu anlamda da komşu illerle de kıyasladığımızda aslında e, örneğin Bartın'da yüzde seksen iki virgül dörtlük bir oran karşımıza duruyor. Sinop'ta yüzde seksen bir, Çorum'da yüzde seksen bir, Kastamonu'da yüzde sekseni yeni geçti. E, tabii bu anlamda aşılama noktasında diyeceğiniz neler olur arkadaşlar?
Aşılamaya aslında biz Kastamonu olarak çok bölgede çok iyi başlamıştık.
Evet.
Çok da iyi ilerledi de. Ee, ama yüzde yetmiş dokuzlara geldikten sonra durdu. Yani insanlar ikinci doz aşıyı yaptırdıktan sonra e, aşılamayı bıraktı. Yani aşı olmayı bıraktı gibi oldu. yüzde seksen benim için bir eşikti. O eşiği açtık. Bundan sonra umarım e, aşılamada istenilen düzey, <clears throat> yani bölgedeki illerden daha iyi duruma gelebiliriz diye düşünüyorum. E, bu arada Çorum demişken Çorum'da bizim arkadaşlarımız var. Rejideki arkadaşımız Osman da Çorumlu. E, buradan Çorum'a da selam olsun.
Evet, tabii yeni harita açıklanmadı ama yirmi yirmi altı Kasım tarihlerine, tarihlerine ilişkin haftalık vaka sayısı ele alındığında Kastamonu'nun her yüz bin kişide iki yüz otuz bir virgül doksan beşe kadar gerilediğini görüyoruz vaka haritasında. Bugün itibariyle, hafta sonu itibariyle yeni harita şu ana kadar açıklanmadı. Kastamonu iki yüz otuz bir virgül doksan beşe kadar geriledi. Yeni harita açıklandığında beklentiniz ne sevgili Erhan? Bir yükseliş mi, düşüş mü noktada?
Bunu ben soracaktım.
Ben e, çok ciddi bir düşüş de beklemiyorum. Çok ciddi bir artış da beklemiyorum.
Stabil.
Yine önceki haftalara göre hani e, beş onluk, beş on puanlık bir değişim söz konusu olacağını düşünüyorum.
Evet. üç aşağı beş yukarı değil mi?
üç aşağı beş yukarı deyimi tam mevcut rakamları gösterecektir diye düşünüyorum.
Tam evet. Ben de öyle tahmin ediyorum. Ama Erkan Bey'in muhtemelen bununla alakalı edindiği bilgiler vardır. Genelde en azından Covid rakamları, evet.
Bir ön bilgi.
Covid rakamları noktasında
Düşüşün devam edeceği yönünde bir bilgi var. Rakam vermekten ben de şu anda kaçınıyorum ama düşüşün devam edeceği yönünde bir ön bilgi var. Ee, ama kesinlikle bu şunu getirmemeli, rehavete bizi sürüklememeli.
evet. Tabii
Yani rehavet noktasında çok dikkatli olmalıyız. Her an işte yeni varyantlardan söz ediliyor. Bu yeni varyantlarla birlikte e, yeniden bir yükseliş an meselesi diyebiliriz.
tabii biz yayını şu anda banttan yapıyoruz. Ee, şayet evet yayına, yani biz yayına girdiğimizde e,
Belki yayınlandığı tarihlerde yeni.
Yeni harita açıklanmış olabilir.
yeni harita açıklanmış olursa o haritayı da e, yine ekranlara getirmiş olacağız.
Evet.